Sinop Samsun Karayolu. Hemen ilerimiz hastane. Samsun yolu. Çok iyi görüyorsunuz. Hemen burada ileride böyle. Buraya şok market yapılıyor şu anda. Hemen şok market sırtında bu gördüğünüz bölgede önünde yol. Evet, şu ağaçtan itibaren buradan diğer yere kadar bakın boydan boyunca bir baştan bir başa 660 metrekare yerimiz mevcut. Komple bakın böyle full deniz manzarası, denizi görmekte. Bu bölgede de şok market geliyor. Önünde yeşil alan ve yol geçmekte. Diğer cepheden yol, bu cepheden yol. 660 metrekare 4 milyon liraya satılık burada arsamız var. İmarlı, ifrazlı, hemen inşaata başlayabileceğiniz, havaalanını da gördüğünüz üzere tam böyle nokta bir konumda bir yerimiz var.